Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Android telefonlara, tabletlere, iOS telefonlara, tabletlere, PC'ye nasıl APK hileli Brawl Stars indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen Google'a giriyoruz ve buraya Brawl Stars hileli indir diyoruz. Android diyor ama galiba iOS'a falan da indiriliyor. Bak burada oyun indir çıkıyor aga. Oyun indire basıyoruz. Oyun indir Club'dan. Aşağılara iniyoruz aga. Aşağılara indikten sonra görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar ikinci yerde Nulls Brawl Stars hileli yazıyor. Sınırsız altın ve elmas. Ona basıyoruz aga. Ve buradan indir diyoruz. Evet. İndir diyoruz. Ve indiriliyor. Arkadaşlar indirilmesi belki bazen uzun sürebiliyor. Ben bir gidip geleyim, indirildiğinde burada olacağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi agalarım indi. Ve buradan Brawl Stars ve 27.269 Nulls Mod oyun indir .club.apk'ya giriyoruz. Ha. Ve burada uygulama hazırlanıyor diyor. Ve Nulls Brawl Stars yükle diyoruz aga. Ve yükleniyor. Yükleniyor abi, görmüş olduğunuz gibi şu an. Hemen yüklensin. Ve yüklendi. Çok şükür Allah'ım. Aç diyoruz aga. Görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars değil, Nulls Brawl Stars. Size birazdan bir şey göstereceğim. O da belki bilmiyorum yani şey, arkadaşlarınızı kandırmaya falan yardımcı olabilir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi giriyor Brawl Stars'a. Güncel bir de abi. Ve gir. Gir, gir, gir. Tamam diyoruz. Ve adı ne diyor? Biz tabii ki de Bremen 34 diyoruz aga. Ve görmüş olduğunuz gibi abi geliyor. Buradan hemen yükseltelim. Evet. Hayır, oynamayacağız. Dükkana gidiyoruz. Ve sınırsız kutu açılımı. Ve arkadaşlar El Primo'muzu çıkarıyoruz. Güzel, güzel başlangıç. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi abi şurada elmaslarımız, altınlarımız hepsi var. Şimdi size göstereceğim şeye gidelim.
Abi şimdi bunu Brawl Stars gibi yapacağız. Buraya basılı tutuyoruz ve buradan Nulls Brawl Stars'ın ismini değiştiriyoruz. Ve Brawl Stars. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Ve buradan hadi abi Brawl Stars'a girelim diye arkadaşlarınızı kandırıp Nulls Brawl Stars'ınıza girebiliyorsunuz. Haha. Ne kadar kolay bir şey. Neyse arkadaşlar, agalarım, videonun sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.